Efendim dokuz günlük bayram tatili öncesinde uyarılar peş peşe gelmişti ama korkulan oldu. Salgınla mücadelede günlük vaka sayısı yeniden on bin eşiğine dayandı. Son tabloyu açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşıyla toplumsal bağışıklık elde edilene kadar tedbirlere uymak zorundayız. Sevdiklerinizi tehlikeye atmayın çağrısı yaptı.
Normalleşme adımını sevinçle karşıladık ama alarm zilleri yeniden çalmaya başladı. Son günlerde artış dramatik boyutlara ulaşırken günlük vaka sayısı biner biner tırmanmaya başladı. Ay başında dört binli rakamlara gerileyen sayı yirmi günde iki kattan fazla arttı. dört Temmuz'da dört bin dört yüz on sekize kadar gerilemişti vaka sayıları ama özellikle dokuz günlük bayram tatilinde hızlı bir yükseliş yaşandı. Son yirmi dört saatte dokuz bin beş yüz seksen altı kişide virüs tespit edildi. elli iki kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı güncel tabloyu haritasıyla açıkladı. Vaka sayısı en çok artan iller Siirt, Giresun, Bingöl, Diyarbakır ve Kırıkkale. En az vaka görülen illerse Kilis, Gümüşhane, Kahramanmaraş, Hatay ve Uşak. Ve üç büyük şehirde son durum. Her yüz bin kişide İstanbul'da yetmiş beş virgül on iki, Ankara'da elli yedi virgül doksan beş, İzmir'de yirmi dört virgül kırk altı oranında pozitif vaka var. Peki yaz döneminde kısıtlama kararları geri döner mi? Şimdi herkes o soruyu soruyor.